Haydi gol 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 gol. Şut. Aa, top direkten döndü. Hadi Hadid. Sen. Şimdi şut şut şut. Bravo Mehdi. Bravo Hadid, bravo. Icardi. Bravo. Te çocuklarıma sport. Hem uyanacaklar kendine sonra. Şimdi trening desek akşam var maçımız. Çıkacağız dermencilerde. Kim ne iste gelsin baksın. Icardi. Bravo Icardi. Te Icardi'nin anası dondurma yey.
Icardi'nin babasında aslında dondurma nasıl yiyor?
Te dondurmamdır elinde. Bravo. Bravo hadi çoksun çabuk. Üç koşturuyorsun üç. Hadi bakalım kim koşturuyor beş. Bravo bravo bravo. Hızlı koşaylar oynaylar çok güzel. Haydi be atamaysın bir koş veresin. Yetiştiremeyisin Michael Jordan. Evet arkadaşlar tekrar çocuk koşturuyor sekiz kilometre bir şut için. Bravo. Bravo babi. Bravo. Abi sizsin şampiyon be. Bravo. Hem Levayla uğruyor bakaysın. Haydi bakalım. Açıldı hep çıktı o patikadan şey çıktı lazım başka bakalım. Haydi oğlum. Haydi oğlum şimdi. Yeter yeter çok gittin. Şimdi. Bravo. Bravo. Stegana daha bir tane geldi bakın. Çocuk ne oldu ya? Tebisin. Uykun mu geldi? Icardi. Öldüm ben. <laughs> Kalk be.
Kalktı Icardi. Oldu kulüp aynı o zayıf Fenerbahçeliler hep yerde yatıyorlar. Te bu da aynı. Biz Galatasaray şampiyonlar. Biz yapmayız öyle. Yoruldu. Hay bakalım artık koş te bura. Hadi. Evet, galı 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 Icardi yavaş. Yavaş yavaş. Yap nasıl Icardi yapay. Ama dön bura. Bura dön Icardi. Kamera dön. Ha o patika. Tegana. Bravo Icardi. Cimbom bom. Bravo. Daha yavaş. Daha yavaş. Düşmezsiniz. Çocuk var mı ikin? Getirin mi düşey sana? Tut bize, biz de biraz, ben de oynayayım kız. Tamam, ben de geldim. Bakın ben nereye oynayayım bak. Hey, hadi. Mehdi. Hadi. Hadi bak hadi. Yes. <laughs> Haydi Icardi şimdi bravo. Ha. Icardi. Haydi. Bravo, bravo. Hadi ben orada bırakacağım şu süreci. Ha. Bravo. Hey. Haydi şimdi bura. Bura. Kadana, kadana vur. Bravo. Haydi sen de bana at. At haydi. Haydi Icardi. Abi çok gittin. Hey. Ak haydi. Beş haydi. Bravo.
Bravo. Haydi be. Haydi tut gitti. Bak salak Icardi bak. Böyle kameracı hiç görmedim. Hep çeksin. Hem dondurma yesin. Geliyor misin? Hey, hey, bravo Icardi. Bravo çocuğuma. Bonbonlarınızı sonra mı? Açayım mı?
Icardi. Messi. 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 Gel ya. Guma guma.
Ya guma guma yiyeceğiz. Ee çıktı. <laughs> Abi git lan patika hey. <laughs> Ay Icardi'nin patikası tekrar nerede kaldı? Görün çıktı patikası.
Kimdir o ana?
Ha?
Kimdir o?
Messi.
Odur Messi'ymiş.
A sen?
Ronaldo.
Ronaldo. Wow.
Gumalar.
Gumalar nasıl istiyorsanız yersiniz sen. Böyle mi?
Nene.
Sen öyle mi istiyorsun? Gel senin baba buradadır.
Açın.
Bravo çocuğuma. Icardi yiyecek mi? Bak bana.
Messi.
Tamam o sonra yiyecek ay.
Messi aldırma beni oğlum.
Google'a çıkarım.
Baba Messi.
Artık dondurma yemezsek soğuk öksürtecek sizi bakarsın. Hadi yapın selam gel Mehdi senin de bak.
Messi selam.
Gene çıktı. <laughs> Aa, gel be. Nasılsın haydi. Gel ben giderim çocuğumu gel.